Barış Bey, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, hoş bulduk. <laughs> Sıra bizde.
<laughs> Sıra bizde. Ee, şimdi jinekomasti nedir? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi jinekomasti erkeklerde bir şekilde meme büyümesi olayı. Bunun e, altta yatan başka nedenleri de olabilir. Genellikle ergenlikte başlar. E, jinekomasti olan kişilerde altta yatan e, organik nedenlerin araştırılması lazım. Bunlar endokrin nedenler olabilir. Yani hormonal nedenler olabilir. Başka bir tümörel neden olmuş olabilir. Özellikle testis tümörlerinde de gördüğümüz bir durum. Eğer bunlar yoksa ki yüzde altmış yüzde yetmiş oranında erkeklerde jinekomasti görülebiliyor. Bu işte birazcık da son dönemdeki e, konuğumuz da bahsetti. Beslenme ile ilgili durumlar da söz konusu. Yani çok sağlıklı beslenmeyen, işte e, spor yapmayan, hayatına hareket katmayan kişilerdeki çoğumuz öyleyiz. Jinekomasti gelişebiliyor. E, bu jinekomasti memedeki e, erkek memesindeki dokunun e, aşırı gelişmesidir. İki tipi vardır. E, jinekomasti dediğimizde içerisinde bir meme dokusundan zengin bir meme büyümesi olabilir ya da yağ dokusundan zengin bir meme büyümesi olabilir. Bu nedenle de e, tedavisi de ona göre şekillenmektedir.
Peki tedaviler nasıl oluyor? Nasıl şekilleniyor?
Şimdi dediğim gibi eğer meme dokusundan zengin bir jinekomasti olayıysa o meme dokusunun oradan çıkarılması, uzaklaştırılması gerekiyor. Ve tabii meme başının da e, bu anlamda korunması gerekiyor. Erkeklerde bir süt verme durumu olmadığı için e, süt kanalları aslında var, erkeklerde de var. Onlar korunması çok önemli değil ama memenin altında çökme olmasın diye bir, bir santimlik bir meme dokusu koruyarak alttaki meme dokusu pektoral kas dediğimiz göğüs kasının üzerinden tamamen temizlenebiliyor. Ama bazen de e, meme dokusu dışında yağ dokusundan da zengin olabiliyor. Bu kişilerde de liposuction daha önce anlatmıştım size. Liposuction yöntemiyle, yani kanül yardımıyla oradan yağları uzaklaştırmamız lazım. Son dönemde e, ultrason enerjisinden de faydalanıyoruz ki, ki liposuction meme dokusunda biraz sıkıntılıdır. Yani çok fazla agresif yapıldığında çökmelere neden olabilir. Erkekte istenmeyen işte meme başında çekme gibi nedenler, sonuçlar, komplikasyonlar ortaya çıkabilir. O yüzden e, ultrason enerjisi e, yağ dokusunu eriterek daha homojen bir hale getirir. Daha sonra biz onu ince kanüller yardımıyla oradan uzaklaştırırız. Ama uzaklaştırdıktan sonra yine meme dokusu varsa ki özellikle meme başının altında çıkıntı yapar. Tişört giydiğinde erkeği çok rahatsız eder. Özellikle takıntılı erkekler vardır bu konuda, biraz spor yapar, çok zayıftır ama orada bir meme başı e, belli olan kişilerde e, oradan meme başının hemen altındaki renk değişimi sınırından bir santimlik bir kesi yaparak yine meme başının altında birazcık doku koruyarak oradan meme dokusunu çıkarıyoruz. Bu ameliyattan sonra e, liposuction'da kombin yaptığımız işlemlerde e, o bölgeye bir korse giyiyoruz uzun bir dönem, yaklaşık altı hafta kadar ya da bir ay kadar. E, daha sonra da e, ödem geçtikten sonra hastamız tamamen jinekomastiden kurtuluyor. Ama bir de aşırı kiloya bağlı, çok kilo alan kişilerde artık kadın memesine yakın e, meme dokuları oluşur. Bu kişilerde çok daha farklı e, teknikler uyguluyoruz.
Onda da sanki kadınlarda yaptığımız meme küçültme gibi e, yine meme başını koruyarak ya da meme başını çıkarıp tamamen memeyi küçülttükten sonra meme başını yama olarak yapıştırıp e, yaptığımız teknikler var. Dediğim gibi kişiden kişiye çok değişiyor. Kişinin kilosuyla, e, meme dokusuyla alakalı. Peki bunu nasıl tespit ediyoruz? Hastadan bir ultrason istiyoruz. Yani meme ultrasonu istiyoruz.
Yani bakarak karar vermiyoruz.
E, yani şöyle aslında birazcık e, fikir verebilir ama illaki bir ultrasonla incelemek lazım. Ne kadar yağ dokusu, ne kadar meme dokusu var. Ona göre de tedavimizi şekillendirmemiz lazım. Dediğim gibi bazen liposuction'la sadece kurtarabiliyoruz. Yağ dokusundan tamamen zenginse. Bazen liposuction artı meme dokusunun eksize edilmesiyle e, yapmak, çıkarmakla e, tedavi edebiliyoruz. Bazen de sadece meme dokusundan oluşuyordur. O zaman tamamen meme dokusunu çıkararak tedavi etmek gerekebilir. Dediğim gibi çok kadın memesi gibi bir e, meme dokusu haline gelmişse de meme küçültme ameliyatında uyguladığımız teknikler uygulanarak e, jinekomasti tedavi edilebilir.
Peki sonra yeniden oluşabilir mi?
Oluşma ihtimali var. Şöyle meme dokusu tamamen e, oradan temizleyemiyoruz. Çünkü o e, meme dokusunu tamamen temizlememek de lazım. O da bir sonuçta ter bezi ve meme başının dolaşımını etkileyebilir.
Hı hı.
E, ama e, işte hastanın kilo alması, hormonal nedenler, sağlıklı beslenmemek, işte hareketsiz olmak gibi e, problemler ortaya çıkıyorsa, e, hayat, bir hayat standardı yoksa tekrardan e, o meme dokusunda büyüme görebiliyoruz bazı durumlarda.
Ya görebiliyoruz diyorsunuz ama sıklıkla görülmüyor aslında, değil mi?
Yani tabii hastayla önceden değerlendiriyoruz.
Yani bir orantı olarak, oran olarak.
Hastaya bunu söylüyoruz. Hayatında böyle bir e, değişim yapacak mısın?
Hı hı.
Yani hareketli olacak mısın? Kilonu koruyacak mısın? Yani birazcık motive ediyoruz hastayı.
Hı hı.
O, o hastalarda sıkıntı yaşamıyoruz ama e, ameliyat oldum, bu bir tamamen kalıcı bir çözüm diye hareket edip e, yemesine içmesine önem vermezse, hareket olmazsa tekrarlama ihtimali daha yüksek tabii ki.
Peki bunun dışında nelere dikkat etmeli hasta?
Yani bunun dışında jinekomasti hastası e, dediğim gibi e, özellik operasyondan sonra küçük bir kesimiz oluyor.
Operasyondan sonra.
Tabii ki o kesinin hani tedavisi de önemli.
Hı hı.
Biz üzerine bir bant yapıştırıyoruz. Genellikle hiç açmıyoruz o bandı. Ve korsesi var. Önemli olan o korseyi uzun dönem e, kullanması, yaklaşık bir ay kadar. Bunun nedeni de cilt altıyla e, göğüs kası arasındaki yağ dokusunu aldığımız için orada bir boşluk oluşuyor. Yani cilt de kendini birazcık aslında toparlaması gerekiyor. O esnada altta herhangi bir sıvı birikmesin ve cilt düzensiz toparlamasın diye korseyi dikkatli bir şekilde kullanması lazım. Sigara kullanıyorsa onu içmemesini öneriyoruz. Çünkü özellikle meme başı dolaşımı açısından ve iyileşmesi açısından, iz açısından da çok önemli.
Hı hı.
Sigarayı da bırakması gerekmekte. Ve onun dışında da normal işte standart hayatımızla ilgili sporuna, yediklerine, içtiklerine dikkat etmesi lazım.
Korseyi ne kadar kullanıyor?
Bir ayla altı hafta kadar dediğim gibi, yani eğer çok zayıf bir hastaysa bir ay yeterli ama çok kilolu bir hastaysa, liposuction, ciddi liposuction yapılmışsa Daha uzun süreci için toparlama süreci yaklaşık altı hafta öneriyoruz korseyi. Bu korseden kastım bazen bant şeklinde verebiliyoruz, kullanımı kolay olsun diye. Bazen de böyle sıkı atlet tarzı e, korseler var. E, onları da kullanabiliyor. E, genellikle de zaten bunu e, yaz sonu ya da e, kışa doğru yapıyoruz bu ameliyatı. Bir ay sonra hasta normal yaşamına zaten çok hızlı bir şekilde dönebiliyor.
Şimdi jinekomasti e, yaptırdı bir erkek hastamız. Aslında totalde baktığında vücudu da iyi. Ama biraz daha karın kasının belirgin olmasını istiyor. Jinekomastisi de çok fazla değildi zaten ama çok böyle mükemmeliyetçi bir erkek hastamız.
Hı hı.
Ee, jinekomastisini yaptınız. Aynı ameliyatta karın kaslarını da belirginleştirebilir misiniz?
Şimdi şöyle e, high def e, liposuction dediğimiz bir uygulama var. High def liposuction'ı zaten kilolu kişilerde yapmamız mümkün değil.
Hı.
E, kimlerde yapabiliyoruz? Aslında hareketli, sporunu yapan, aktif.
Sporcu.
Bazen dediğim gibi işte bazı kişilerde altta yatan çok bir neden olmasa da jinekomasti görülebiliyor. Ama sadece jinekomasti yapmak hastayı çok tatmin etmeyebilir. Yani jinekomasti ameliyatının yanında dediğiniz gibi hani sportif kişiler oluyor bunlar zaten.
Hı hı.
Tişört giydiğinde o meme dokusunun görünmesini istemiyor ama vücudunun da güzel şekilde olmasını istiyor.
Hı hı.
Sporunu da yapıyor, sağlıklı besleniyor. Tam ideal aslında. Çok fazla kilosu da yok ama bir türlü e, bazı bölgelerindeki yağlardan kurtulamıyor. O zaman o kişilerde high def dediğimiz, yani yüksek definasyon dediğimiz durumu yapıyoruz. Sporcular onu bilirler. E, bazı kampa girerler. Böyle çok aşırı yağ, e, tamamen vücutlarındaki yağı uzaklaştırırlar ve cilt artık böyle alttaki kasları gösterir hale gelir.
Hı hı.
İşte bunu e, biz bazen ameliyatla yapabiliyoruz. Dediğim gibi ultrasonik enerji kullandığımız liposuction yöntemiyle bu cilt altındaki yağları tamamen homojen şekilde onları şekillendirerek e, eritiyoruz ve aslında vücuda yağları böyle bir heykeltıraş gibi yontarak şekil vermiş oluyoruz. Jinekomastisini de aynı şekilde yapabiliriz. Dediğim gibi meme dokusundan zenginse meme dokusunun da çıkarılması lazım. Ama liposuction'da da e, özellikle kas dokusu daha belirgin hale getirilebiliyor. Karın kasları six pack dediğimiz, yani o işte baklava görüntüsünü verebiliyoruz. Onu nasıl veriyoruz? İnce kanüllerle aslında yağları, cilt altındaki yağları daha fazla erittiğimiz, bazı, bazı yerlerde daha fazla koruduğumuz e, birkaç yöntem var. O yöntemle de bir e, karın kası şekli verebiliyoruz ama bunun korunması da çok önemli.
Evet.
Ameliyattan sonra o şekli biz verir, verdik diyelim. Hasta eğer dikkat etmez, sporunu da yapmazsa daha kötü bir hale gelebilir ya da ameliyat olduğu belirgin bir hale gelebilir. O yüzden hastayla bunu baştan konuşmak lazım. Yani siz, biz bu işi yapıyoruz, size bir kas görüntüsü vereceğiz ama sizin bunu koruyabilmeniz de lazım diye hastayla bir anlaşma yapıyoruz açıkçası. O zaman ne oluyor? E, istediğimiz sonuçları alabiliyoruz. Tabii bölgesel yağları Şimdi bazen oradaki yağları alıyoruz. Çok az bir yağ olsa da çıkarıyoruz ve başka yerlerde kaslı görüntü verebiliyoruz.
Ha, evet, onu söylemiştiniz ve ben şok olmuştum.
Mesela omuzların içerisinde, evet şaşırmıştınız. Bunları <laughs> omuzların içerisine vererek daha böyle deltoid dediğimiz omuz kaslarını genişletebiliyoruz.
Yani kızlar her şeye güvenmesin, inanmasın.
Yani kızlar yapıyorsa biz de yapıyoruz. Bazı hilelere başvurabiliyoruz.
Evet.
<laughs> Ee, dediğim gibi işte o omuz kısmında deltoid dediğimiz kasın içerisine yağ enjeksiyonu yapıyoruz. Özellikle pektoral kas dediğimiz meme başının üst kısmındaki kasın içerisine yağ vererek orada bir e, sahte bir göğüs kası görüntüsü verebiliyoruz. E, bu kısımları boşaltarak, bel çevresini boşaltarak oraları inceltebiliyoruz. Yani dediğim gibi bir heykeltıraş gibi istediğimiz şekli uygun hastada ortaya çıkarabiliyoruz ama çok kilolu, batın içindeki yağlar fazla, genişlemiş, e, cilt altı yağ tabakası çok kalın olan kişilerde maalesef bu sonuçları alamayacağız tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi.
Teşekkürler. Ezgi Hocam, şimdi sıra sizde.
Evet.
E, sıvı yüz germe diye bir şey var. E, bu nedir? Bir ameliyat mıdır? Yoksa yaptığınız medikal işlemler midir? Sıvıyla yüz nasıl gerilir?
<laughs> Yani şimdi e, sıvı yüz germe aslında e, yani bazı farklı uygulamalara da sıvı yüz germe deniyor. Son zamanlarda biliyorsunuz hani herkes bir şeye bir isim veriyor ve hani aslında çoğu birbirinin aynısı ya da benzer işlemler ama herkes e, bu terimleri kullanıyor. Sıvı yüz germe ama genel olarak baktığımızda e, hyaluronik asit dolgularla yüzün lifting e, ha, yani lift edilmesi ve hani yüzün daha gergin gösterilmesi oluyor. Yani sıvı yüz germe dediğimizde biz hyaluronik asit dolgularla yüzü e, germe işlemini algılıyoruz. E, bu germeyi peki nasıl yapıyoruz? Yüzün bazı noktaları var, lifting noktaları var. Bu noktalara e, hyaluronik asit dolguları yaptığınız zaman yüzü e, bir çadır gibi düşünün. Çadır gibi, çadırı gerer gibi yüzü geriyorsunuz yukarı doğru.
Hı hı.
E, belli başlı noktalar var bu lifting noktaları. Kadınlarda ayrı, erkeklerde ayrı. Neden? Çünkü kadınlarda e, bazı e, yüz harmonisinde bazı noktalar erkeklerden farklı. Örneğin, hı hı.
Pardon, yani mesela kadınlarda istemediğimiz noktalara yaptığımızda maskülen bir görüntü, erkeklerde de daha feminen bir görüntüye neden olabiliriz anladığım kadarıyla.
Evet. Örneğin elmacık kemiklerinin işte e, biraz daha yanlara doğru e, şişirilmesi erkeklerde daha feminen bir görüntü e, yaratacağı gibi.
Son dönemlerde Instagram'da dolanıyor zaten e, o görüntüler. Sanırım onlarla ilgili olmuş olabilir.
Evet, e, ama işte ya da gereğinden fazla orta yüzü doldurmak da yine e, biliyorsunuz Testere filmindeki e, o <laughs> görüntüye benzetiliyor.
<laughs> Görüntü.
E, tabii bu bambaşka bir şey ama e, feminizasyon ve maskülenizasyonla ilgili konuşacak olursak örneğin çene burada çok önemli. Eğer çeneye köşeli bir çene ucu e, görünümü verirseniz daha çok e, maskülen bir erkeksi bir görüntü oluşturursunuz. Ve biz kadınlarda bunu istemiyoruz. Daha çok V-shape diyoruz. Yani V e, şeklinde bir e, daha kibar bir çene e, ucu görüntüsü istiyoruz. Tabii burada e, son zamanlarda biraz bu e, görsel algımızın, moda algımızın değişmesiyle kadınların biraz daha aslında maskülen e, tipleri beğenmesi gündeme geldi. O yüzden ne diyoruz? Jawline diyoruz. Yani aslında güçlü çene e, erkeklerde daha çok sevdiğimiz bir şeyken son zamanlarda kadınlardaki o çene hattı, jawline çene hattını da daha e, çekici bulmaya başladık.
Angelina Jolie çenesi gibi mesela.
Özellikle Angelina Jolie çenesi diye geliyorlar. Orada ne yapıyoruz? E, çenenin köşeli e, hattını biraz daha belirginleştiriyoruz. E, bununla ilgili aslında şey, e, ya bunların hepsini hyaluronik asit dolgularla yapıyoruz biz. Bununla ilgili biraz e, felsefik de aslında bir şeylerden bahsetmek istiyorum.
Reklamlardan sonra isterseniz bir de bu işin felsefesine girelim.
Tamamdır. Aynen.
<laughs> İşin felsefe kısmında kalmıştık Ezgi Hocam.
Yani felsefe dediğime bakmayın. Yani bu çene hattının güçlü olması e, bize aslında güven veriyor. Ve işte yapılan araştırmalar göstermiş ki işte e, dünyadaki e, çoğu güçlü siyasi insan e, güçlü çene yapısına sahip. Neden? Çünkü güven vermesi açısından. E, bu yüzden de aslında e, insanlar güçlü çene yapısını bilinçaltında güven olarak addediyorlar. O yüzden daha güçlü bir çene yapısı istiyorlar.
İlginç, bunu bilmiyordum. <laughs>
Biz e, güzellik algısı kısmına dönecek olursak e, sıvı yüz germede çeneyle de e, çok haşır neşir oluyoruz. Çünkü çene hattı bizi boyunla yüzümüzün arasını ayıran bir hattır. Ve buradaki kemik ne kadar güçlü olursa ya da dolgularla ne kadar güçlü gösterilirse o kadar genç ve dinamik görünürüz. Neden? Çünkü boynumuz daha az sarkık görünür. Hem bu kısmı toparlıyor, boyun kısmını toparlıyor hem de yüz kısmını toparlıyor. Yani bir çadır gibi hem yüzü hem boyunu germiş oluyoruz.
Nefertiti boynu yaratmış oluyorsunuz belki de.
Evet, Nefertiti boyun, yani Nefertiti botoksu var ama e, burada da dolgularla birlikte e, o boyun görüntüsünü e, almaya çalışıyoruz aslında.
<laughs> Burada çene pozisyonu da çok önemli galiba. Yandan özellikle e, biz ameliyatlarda da profile çok dikkat ediyoruz. Yani çene ucu geride olduğunda burun daha büyük gösteriyor. Çene ucunu desteklediğimizde burun da, yani yüzün bir harmonisi değişiyor.
Kesinlikle.
Ayrıca dediğiniz gibi çekmece gibi öne aldığımızda e, o boyundaki sarkma etkisi de sanırım ortadan kalkıyor. Sıvı yüz germe dedikleri aslında bu belirli noktalara yapılan dolguların e, yüzde yarattığı etki. Anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Yani sıvı yüz germe dediğimiz zaman e, biz bir elmacık kemiği dolgusunun da içinde bulunduğu, orta yüz dolgusunun da içinde bulunduğu, gerekirse e, çene hattının ve çene köşelerinin de içinde bulunduğu, ön çenenin de içinde bulunduğu total bir yüz yaklaşımından bahsediyoruz.
Güzel. Hı hı.
Bu tamamen aslında biraz da kişiye göre e, tasarlanmalı. Çünkü hani herkesin yaşlanma süreci ve ihtiyacı olan, yüz yapısındaki ihtiyacı olan e, konum da farklı oluyor. Yani dolgu konumları. O yüzden bunu aslında kişiye göre karar, karar vermek lazım. Bir de biraz önce çok güzel bir konuya değindiniz. Çene ne kadar geride ve küçükse burun da o kadar büyük görünüyor. Bazen e, dediğiniz gibi yüz harmonisini e, yani daha iyi bir harmoni elde etmek için çeneye dolgu uyguluyoruz. Bazen de dudağa dolgu uygulayarak o çenenin çıkık ya da büyük bir çene varsa onu biraz daha kamufle etmek istiyoruz. Bazen orta yüze biraz daha fazla dolgu yaparak o yine e, çok belirgin olan çeneyi kamufle edebiliriz. Yani bu şekilde.
Yani kendi içinde aslında bir uyum ve harmoniyi yakalamak gerekiyor ki güzel gözüksün gözümüze.
Kesinlikle öyle.
Peki bu sıvı yüz germede kullandığınız e, dolguların e, farklı özellikleri var mı? Yoksa her tip dolguyu yüzde kullanabiliyor musunuz?
Hepsinin bambaşka özelliği var. Ee, yani şöyle, bazı noktalara, bazı yüzün bazı bölgelerine daha ince yapıda dolgular kullanılırken e, yüzün kemik üstündeki kısımlarında daha kalın dolgular kullanmamız gerekiyor ki e, daha çok kemik gibi dursun. Yani gerçekten onu taklit etsin diye.
Hı hı.
O yüzden mesela e, bazı hareketli bölgelerde o dolgunun daha elastik bir dolguyu kullanmak isteriz.
Mimiklerle uyumlu olsun diye.
Uyumlu olsun çünkü yapay durmasın diye. Ee, ama kimi bölgelerde de daha çok durmasını isteriz. Yani o kas hareketlerinden etkilenmesin diye. Ee, tabii burada kasların e, konumları da çok önemli. Bizim ko- dolguyu koyduğumuz her noktanın kendine özgü bir nokta e, özelliği var. O kasın altına koyduğunuz, mesela lifting kaslarının altına koyduğunuz dolgular kası çeker. Ama üstüne koyduğunuz dolgular kasın durmasını e, sağlar. Yani hareketsiz kalmasını sağlar. O yüzden aslında bambaşka amaca yönelik yüzün her bölgesinde farklı dolgularla farklı yüzeye yaptığımız uygulamaların tamamına sıvı yüz germe ismi veriyoruz.
Amaca yönelik dolgular. Peki kalıcılığına kadar mesela bir dolgu yaptık. E, çok güzel bir lifting etkisi oluştu. E, tekrar ne zaman yapmak gerekir? Her dolgu aynı e, zamanda mı erir?
Her dolgu, dolgu genelde aynı zamanda erimez. E, çünkü yüzün bazı bölgeleri daha hareketlidir ve bazı bölgelerinde daha ince dolgu kullanılırken bazı bölgeleri hareketsizdir ve daha kalın dolgu kullanılır. E, genelde Sigara içmeyenlerde sekiz ay ile iki seneye kadar kalıcılık süreleri var. Ama sigara içenlerde bu süre birazcık daha azalabilir. Bir de kişiden kişiye ve metabolizma hızına göre de değişebiliyor.
Sanırım siz e, burun dolgularında da çok iyisiniz ve liftingi aynı şekilde onda da yapıyorsunuz. Onda tercih ettiğiniz dolgu tipi nedir ve nerelere yapıyorsunuz? Burunda nasıl bir etki yaratıyorsunuz dolgularla?
Ee, çok teşekkür ederim. <laughs> Şöyle, e, şimdi burunda aslında biz bir e, illüzyon yaratıyoruz. Burunu daha küçük gösterme illüzyonu. Yani aslında oraya bir şey veriyoruz ama daha küçük göstermek istiyoruz.
Küçültmeden aslında küçük görünüyor. Evet.
O yüzden burada da aslında büyü, e, burnu büyütmeyen, yani bakıldığında dolgu yapıldığı belli olmayan burunlar bizim için kıymetli ve güzel. O yüzden e, burnun da lifting noktaları var. Ben o lifting noktalarına göre burun dolgularını uyguluyorum. E, burun dolgusu e, şöyle yine sansasyonel bir e, konu. İşte tehlikeli midir? Her işin bir tehlikesi var ama gerçekten e, hassas çalışıldığında ve emin ellerde yapıldığında bu tehlikeyi çok minimize ediyoruz.
Çok yüksek oranlarda da vermemek lazım. Yani bazı noktalarda çok küçük küçük dozlarla gitmek belki daha e, güvenli ve konforlu olabilir.
Kesinlikle öyle.
Ve uygun hasta seçmek de evet.
Kesinlikle ve uygun hasta, o en önemlisi çünkü herkes uygun olmayabiliyor.
Çok aşırı büyük bir burnu olan, işte burun çatısı çok yüksek olan, zaten alından geliyor gibi burnu olan kişilerde e, çok da başarılı olmayacaktır muhtemelen.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Ezgi Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilendirdiniz bizi. E, görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Görüşürüz. <laughs> Sağlık ve Yaşam Rehberi'nin sonuna geldik.
<laughs>
Programlarımız bilgilendirme amaçlıdır. Haftaya yeni bölümümüzde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.